Bu puflar çok moda oldu. Bir tane yabancı YouTuber'da gördüm. Fondöten sürmek için kullanıyor ve çok memnun kalmış. Ben de Missha'nın Perfect BB'sini kullanacağım. Böyle çok pürüzsüz yapıyor dedi. Ve çok kapatıcı gözüküyordu onun Reels'ında. Bir şey söyleyeceğim, gerçekten aşırı iyi olması şaka mı? Bayağı iyiymiş. Beauty Blender kadar ya da bir sünger kadar kolay sürülmüyor. Böyle ufak şeyler kaldı. İzler. Yok yok, iyi. Karar veremiyorum şu an. Şöyle geçe geçe yapayım. Heh, böyle yapınca oldu. Yani tam emin olamadım çünkü biraz cakey de duruyor. Şimdi göz altıma kapatıcı da süreceğim. Küçük olan versiyonuyla. Hem çok güzelmiş gibi gözüküyor hem değilmiş gibi gözüküyor. Belki daha ince bir ürün uygulasam daha mı iyi dururdu, daha mı çok emerdi? Çok emin olamadım. Kapatıcı çok kötü gözüküyor. Yok ya, bunu böyle yağlı ciltler yapsa daha iyi olur. Kuru ciltlere uygun bir şey değil bu. Ben hiç beğenmedim bunu. Bunlarla arkadaşlar toz pudra uygulamaya devam ediyoruz. Çok fail bir şeymiş bu. Her viral olana elimizi tuzlukla koşmayacakmışız.